Merhabalar, bu videomuzda Lenovo X2 Vibe telefona nasıl rootlanmış bir Stock ROM yükleyeceğimizi göstereceğiz. Evet, en son verilen Stock ROM bu. Android 5.0. Ben bunu Magisk ile rootladım ve rootlanmış dosyayı video altına açıklama kısmına bıraktım. Siz oradan bu dosyayı indireceksiniz. İndirdikten sonra klasöre ayıkla diyorum. Bu kısmı hızlı geçeceğim. Ve dosyalarımız geldi. Şimdi burayı açıyoruz. Bu arada öncelikle telefonun driverlarını bilgisayara yüklememiz lazım. Nasıl yüklendiğini başka bir videoda anlatmıştım. Şimdi onu gösteriyorum. Öncelikle video altına koymuş olduğum linkten bu dosyayı indiriyoruz. Sonra sağ tıklayıp klasöre ayıkla diyebiliriz. Ve masa üstüne ayıklandı. Şimdi bunu açıyoruz. Açtık. İçine giriyoruz ve buradaki exe dosyasını çalıştıracağız. Çalıştırıyoruz. Install diyoruz buna. Ve yükleme yapılıyor. Burada please remove USB device first diyor. Continue. Evet diyorum. Ve bu işlemin bitmesini bekliyorum. Bu işlem cihazdan cihaza, bilgisayardan bilgisayara farklılık gösterebilir. Ve yükleme tamamlandı. Cihazınızı yeniden başlatın diyor. Ve bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Ve bu işlemimiz sonlanıyor. Ben şu an yeniden başlatmayacağım. Yeniden başlattıktan sonra işlemlerinizi yapabilirsiniz sorunsuzca. Arkadaşlar, öncelikle söylemeliyim ki bu işlemi yaptığınızda cihazınızda bulunan bütün bilgiler silinecektir. Bunun sorumluluğunu almıyorum üzerime. Bütün cihazınızdaki bütün bilgiler silinecek. O yüzden yedeğini alarak yapmanızı tavsiye ediyorum cihazın. Şimdi işlemlere başlayalım. Evet, driverlarımızı yükledikten sonra dosyayı açıyoruz. Tekrardan içine giriyorum. SP Flash Tool'u çalıştırıyorum. Flash Tool alttan tire exe dosyasından. Şimdi scatter dosyasını göstermemizi istiyor. Scatter loading'e tıklayıp buradan bir geriye geliyorum ve target target alttan tire bin'e tıklayıp scatter dosyasını çalıştırıyorum. Ve dosyalarımız geldi. Herhangi bir başka işlem yapmadan direkt download butonuna basıyorum. Şu an telefonumuz açık konumda. Telefonumuzu kapalı konuma getireceğiz. Kapatıyorum telefonumu.
Evet, telefon kapandı. Şu an download işlemini başlatmıştık. Telefonumuz bağlandığı gibi Stock ROM yüklenmeye başlayacak. Şöyle görüntümüze bakalım bir yandan düzgün mü? Şöyle ayarlayalım telefonu. Ve şu an Stock ROM yüklemesi gördüğünüz gibi başladı. Bu yükleme yaklaşık 4-5 dakika arası sürüyor. Arkadaşlar yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi bu ekranı kapatıyoruz ve telefonumuzu açıyoruz. Telefonumuzun açılması yine 5 dakikayı bulabilir. Bu kısımda da sabırla bekliyoruz. Ve arkadaşlar yükleme işlemimiz yine tamamlandı. Bu kısımda şöyle bir elimle tutacağım telefonu çünkü kayıyor. Türkçeyi seçiyoruz. İleri diyoruz. SIM kart takmıyorum. Wi-Fi'ye bağlanmam lazım. Bu kısımda şöyle evimdeki Wi-Fi biraz az çekiyor ama ve bağlandık arkadaşlar Wi-Fi'ye. İleri diyoruz. Tarih ve saati otomatik alsın. Google oturumu açmamı istiyor. Açmayacağım. Geri diyerek lisans sözleşmesini kabul ettim ve cihazda şimdilik ön yükleme işim tamamlandı. Şu an bakıyorum yan tarafa. Burada bakın Magisk var ve Android simgesi var. Yüklü değil. O yüzden Magisk'e tıklıyoruz bir defa. Kurulumu tamamlamak için Magisk Manager yükseltilsin diyor. İndirip yüklensin mi? Yüklensin diyorum. Ve internetten indiriyor şu an Magisk'i. Yükleme engellendi diyor. Ayarlara girdim. Bilinmeyen kaynaklara izin verdim. Tamam diyorum. Geri geldiğimde yüklemeye izin verecek şimdi. Magisk yüklüyorum. Kabul et diyorum çıkan uyarılara. Ve arkadaşlar uygulama yüklendi. Aç diyerek Magisk'i açıyoruz. Şimdi bize ek kurulum istiyor. Yeniden başlatmanız gerekli diyor. Tamam'a basıyorum. Ve 5 saniye içinde yeniden başlatılacak dedi. Şu an cihaz, telefon yeniden başlayacak. Magisk kurulumu için bunlar gerekli. Normal cihazlarda normalde SuperSU bulunuyor. Yeni cihazlarda Magisk var. Ben bunu Magisk'le rootladım.
Yani herhangi bir custom ROM yüklemeden cihazınızı rootlamış oluyorsunuz. Orijinal ROM'un üzerine root haklarına erişmiş oluyorsunuz. Şimdi Magisk'e tekrardan giriyorum. Ve şu üst köşede yüklü diyor. Bakın 23.0 yüklü diyor şurada. Bu Magisk'in yüklü olduğu anlamına geliyor. Buradan Magisk'i güncelleyebiliriz. Ama henüz güncelleme işini yapmadan önce ben bir root'un gerçekten root haklarına sahip miyiz onu görmek istiyorum. Şöyle hızlıca bir root checker indireceğim. Buraları hızlandırayım. Ve arkadaşlar root checker yüklendi. Yani cihazımızda root olup olmadığını kontrol edebildiğimiz bir program. Buralara atlıyorum. Kökü doğrula diyorum şimdi cihazda. Ve bakın root checker geldi. Yani root checker isteği geldi. Magisk'ten izin istiyor ve izin verdik. Ve Magisk başarıyla çalıştı. Yani cihazımıza bu şekilde stok ROM yükleyebiliriz. Ve arkadaşlar böylelikle videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video altında yorumları okuyorum. Herhangi bir sorunuz olursa bildiğim kadarıyla yanıtlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.